Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün sizlere 270 metrekare arsa üstüne kurulu 125 metre net kullanım alanı olan bir villanın, triplex villanın tanıtımını yapacağız. Villamız 3+1, ayrı mutfak diyebileceğimiz bir alan mevcut. Full deniz manzaralı, fiyatımız 9 milyon. 9 milyondan pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Normalde buralar arkadaşlar kooperatif oluyor. Kooperatif burada feshedildi. Neredeyiz? Didim Akbük Hekimler Bölgesi dediğimiz bölgedeyiz arkadaşlar. Evet, şu anda veranda alanındayız. Buradan villanın içine giriş yapabilirsiniz. Hemen ön tarafında güzel bir yerden balkonumuz mevcut arkadaşlar. Alt tarafında bahçe alanımız mevcut. Peyzaj çalışması yapılmış bir bahçe alanımız mevcut. Burası yola cepheli manzaramız, full deniz manzaralı, drone görüntülerini de ekleyeceğiz arkadaşlar. İşçilik olarak gerçekten çok beğenebileceğiniz bir villa burası. Triplex villa. Şu anda teras katımız açık. İleriki zamanlarda genelde burada 1+1'e de çevirebiliyorsunuz. Yani çeviren de burada mevcut arkadaşlar. İşçilik olarak gerçekten beğenebileceğiniz bir işçilik burada mevcut dedik. Hemen gördüğünüz gibi avlu duvarında, bir de dış cephe duvarında gördüğünüz gibi dekoratif sıva yapılmış. Şöyle dıştan bir göster dilersen evin. Yerlerde seramik olarak ahşap renkte seramik tercih edilmiş arkadaşlar. Bu villanın arka tarafında da güzel bir peyzaj çalışması yapılmış, bahçe alanımız mevcut. Ağaçlar da burada mevcut arkadaşlar. Fiyatımız 9 milyon. 9 milyondan pazarlığımız mevcut. Evet, evin içine giriş yapalım. Şöyle. Evin içine girdiğiniz zaman direkt salon alanına geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir salon alanımız burada mevcut. Buradan da balkon alanına çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir kapımız mevcut. Dilerseniz salon küçük mü geldi? Burayı daha büyütebilirsiniz hemen. Şu gördüğünüz şu sınır olmak şartıyla burayı da büyütme şansınız burada mevcut arkadaşlar. Evet, salon alanımıza bir bakalım. Televizyon alanımızın gelecek alan burası. Televizyon ünitemizin daha doğrusu gelecek alan burası. Hemen üstte gördüğünüz gibi asma tavanda gördüğünüz gibi led şeritler mevcut. Gömme led spot aydınlatmaları da mevcut. Buradan bile deniz, bir de şehir manzaramız mevcut. Burada sabit bir camımız, burada da penceremiz mevcut arkadaşlar. Burada da iki tane penceremiz mevcut. Dilerseniz ileriki zamanlarda burayı da komple Büyük bir cam ya da sürgülü kapı olarak da düşünebilirsiniz. Gelelim şimdi mutfak alanımıza. Mutfağımız yarı ayrı mutfak diyebileceğimiz bir mutfak alanımız burada mevcut. Mutfak alanına baktığımız zaman gördüğünüz gibi bütün beyaz eşyaların yeri hazır burada arkadaşlar. Buzdolabı, fırın, set üstü, davlumbaz, burada da bulaşık makinesi, hemen levyenin oradan, evyenin oradan burada bir tane penceremiz mevcut arkadaşlar. Batı tarafına bakan, şu an yönümüz güney cepheli arkadaşlar. Burası hem doğu, güney, batı cepheli arkadaşlar. Evet, mutfak alanına baktığım zaman güzel bir işçilik burada mevcut arkadaşlar. Krem renginde çimstone tezgahımız, iki dolap arası, iki tezgah arasında da 60'a 120 beyaz seramikler tercih edilmiş. Burada füme camlı güzel bir dolap kapağımız, saklama dolap kapağımız burada mevcut. Dolap kapaklarına baktığınız zaman bizon renginde dolap kapakları burada mevcut. Şu yarı ada olan alanı da değerlendirilmiş. Şöyle gel istersen saklama alanı olarak burada çok fazla yer mevcut arkadaşlar. Alt katında mutfak, salon, bir tane de genel kullanım WC'miz burada mevcut. Kapımız arkadaşlar raylı olanlardan gördüğünüz gibi, yani diğer standartların üstünde bir kapımız burada mevcut. Hemen gömme rezervuarımız burada. Lavabomuz burada arkadaşlar. Dediğim gibi işçilik olarak gerçekten beğenebileceğiniz bir villa burası. Fiyatımız 9 milyon. Denize 2 kilometre uzaklıkta. Burası hafif yamaç arkadaşlar. Burası araba şart. Yürüyerek gidemezsiniz. Orta katımızda 3 tane odamız mevcut. 2 tanesi balkonlu. Sadece bu oda arkadaşlar. Balkon mevcut değil burada. Evimiz kat kalorifer sistemi mevcut. Merkezi klima sistemi de burada mevcut arkadaşlar. Evet, dilersen gel şöyle evin. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Bu ortada da ileriki zamanda avize için yeri hazır arkadaşlar. Şu anda sadece bir tane ampul mevcut. Hemen deniz manzarasına karşı burada bir tane penceremiz mevcut arkadaşlar. Kapılarımız lake. Mutfakta gördüğümüz malzemenin aynısı kapılarda da mevcut arkadaşlar. İşçilik olarak dediğim gibi gerçekten beğenebileceğiniz bir işçilik burada mevcut. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen batı tarafına bakan burada bir tane penceremiz. Burada da güney tarafına penceremiz mevcut arkadaşlar. Balkon alanına geldik. Balkon alanımız iki kişinin rahatça hareket edebileceği bir balkon alanımız burada mevcut. Full deniz manzaralı. Bu manzaramız hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Diğer odamıza bir bakalım. Diğer odamız arkadaşlar Oda balkon mevcut. Tabi diğer iki odaya göre burası birazcık küçük kalmış. Çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Yatak başlığımızın gelecek alan burası arkadaşlar. Burada batı tarafına bakan bir tane penceremiz, hemen kuzey tarafına bakan burada hem bir tane sabit bir özür penceremiz, bir tane de balkon alanımız burada mevcut. Gayet kullanışlı. Yani bu metrekareye göre gayet kullanışlı bir balkon alanımız burada mevcut. Fiyatımız 9 milyon arkadaşlar. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Takasa da açık burası. Tabi mantıklı takas. Buranın elektriği yanmıyor. Sadece sizlere şöyle göstereceğim. Karanlık değil arkadaşlar. Burada duş alabileceğimiz alan burada mevcut. İleriki zamanlarda tabi duşakabin dilerseniz takabilirsiniz. Gömme rezervuarımız burada da lavabomuz mevcut arkadaşlar. Gelelim şimdi en üst katımıza. Şu anda dediğim gibi teras alanımız açık arkadaşlar. Dilerseniz kapatabilirsiniz. Teras alanına çıkmadan önce burada çamaşır makinesi yeri, hemen üst tarafta da ısıtıcı yeri orada hazır arkadaşlar. Evet. Teras alanına geldik arkadaşlar. Genelde bu alanı 1+1'e çeviriyorlar. Hem de teras olarak da burası kalıyor. Tabi plan projesini siz kendiniz belirlersiniz. Burası denize 2 kilometre uzaklıkta. Full deniz manzaralı, doğa, şehir, dağ manzaralı burası arkadaşlar. Fiyatımız 9 milyon. Pazarlığımız mevcut. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.